Bu videoda anlattıklarım Harvard Üniversitesi'nin yirmi yıl süren araştırmasına dayanıyor. Hayatının istediğin gibi gitmediğini mi düşünüyorsun? Hedeflerine ulaşamıyor, hayallerine bir türlü yaklaşamıyor musun? Belki de kendini hep aynı döngünün içinde sıkışıp kalmış gibi hissediyorsun. Peki, hiç düşündün mü seni gerçekten aşağı çeken ya da aynı yerde saymana neden olan şey ne olabilir? Başarısızlığın sebebi gerçekten yeterince çalışmaman ya da şanssız olman mı? Yoksa seni fark etmeden geri çeken görünmez zincirler mi var? Bu videoda bu zincirlerin ne olduğunu ve bu zincirleri nasıl kırabileceğini, yani hayalini kurduğun hayatı nasıl inşa edebileceğini öğreneceksin. Hazır mısın? Çünkü şimdi birlikte sıradanlığın sınırlarını aşacağız. Devam etmeden önce şu anda videoya bir like bırakabilir misiniz? Bu sizi en iyi versiyonunuza ulaştıracak daha fazla içerik üretmem için çok önemli. Hepimiz en çok vakit geçirdiğimiz insanların ortalamasıyız. Çünkü sahip olduğumuz zihin yapısı etrafımızda etkileşimde ve iletişimde olduğumuz insanlardan etkilenir ve şekillenir. Harvard Üniversitesi'nin yirmi yıl boyunca gerçekleştirdiği araştırma bu gerçeği bilimsel olarak da ortaya koydu. Harvard Üniversitesi'nin yirmi yıl boyunca iki bin kişi üzerinde yaptığı bu araştırmada araştırmacılar o iki bin kişinin yirmi sene boyunca ne yaptığına ve nasıl hissettiğine bakıyorlar. Bu çalışma insanların duygusal ve zihinsel durumlarını yüzde doksan beş oranında onlara en yakın beş kişiye bakarak tahmin edebildiğimizi gösterdi. Yani senin ne hissettiğin, ne düşündüğün, ne konuştuğun, nasıl konuştuğun, nasıl davrandığın, ne yapacağın, karakterin, görüşlerin, fikirlerin, kısacası hayatının tümü en çok vakit geçirdiğin insanlardan etkilenir. Bu kişiler çevremizdeki yakın dostlarımız olabileceği gibi sosyal medyada takip ettiğimiz hesaplarda olabilir. Yani vakit ayırıp dinlediğin, izlediğin ve konuştuğun her insanın bunlar üzerinde etkisi vardır. Özetle, etkileşimde olduğumuz insanların konuştukları, yaptıkları, görüşleri, fikirleri ve hayata nasıl baktıkları bizim zihnimizde düşünce katmanları oluşturuyor ve bunlar zamanla temel inançlarımıza hükmediyor. Bilinçaltımıza kazınan bu kalıplar zamanla bize normal gelmeye başlıyor. Bunların dışında bir şey yapmaya çalıştığında, farklı davrandığında, hayatını ve kendini değiştirmek istediğinde zorlanmaya başladığını göreceksin. Gelin anlattıklarımı şöyle bir örnekle somutlaştıralım. Saksıya bir çiçek tohumu ektin ve heyecanla onun büyüyüp çiçek açmasını beklemeye başladın. Günler, haftalar ve aylar geçmesine rağmen bu çiçek açmazsa, çiçeği mi suçlarsın yoksa çevresini mi suçlarsın? Düşünsene, ektiğin bitki çiçek açmadı. Bu durumda ne yaparsın? Bitkiyi mi suçlayıp kontrol edersin? Yoksa toprak kalitesi, ışık miktarı ve nem oranı gibi etmenleri mi kontrol etmeye başlarsın? Bitkiyi suçlamazsın, öyle değil mi? Tabii ki gider toprağı, ışığı ve nemi kontrol edersin. Çünkü çiçeğin sağlıklı büyümesinin ve çiçek açmasının sebebi bunlar değil mi?
İşte o çiçek sensin. Büyümüyorsan, gelişmiyorsan, filizlenmiyorsan, doğru şekilde çiçek açmıyorsan, hayallerini gerçekleştiremiyorsan ve istediğin şekilde ilerleyemiyorsan çevrendeki etkileşimleri gözden geçirmen gerekir. Çünkü sen de tıpkı o çiçek gibi etrafındaki unsurlardan etkileniyorsun. Çevren nedir? Kimlerle konuşuyor? Kimlerle vakit geçiriyorsun? Sosyal medyada ne tür hesapları takip ediyorsun? Nasıl besleniyorsun? Aklın sürekli ne düşünüyor? Vakit harcadığın kişiler ve alışkanlıklar hedefine ve hayallerine ulaşmanı sağlayacak kişiler ve alışkanlıklar mı? Bunlar seni istediğin hayatı yaratman konusunda nasıl etkiliyor? Unutma, etrafındakiler neyse, vakit ayırdığın şeyler neyse sen de zamanla onlara dönüşürsün. Hayatında ilerlemek ve başarıya ulaşmak istediğin zaman çevrendeki insanların düşüncelerine dikkat etmelisin. Başarılı insanlar hakkında ne dolaplar çevirmiştir o veya zenginler için kesin başka bir şey yapıyordur. Para hakkında konuşurken para kötüdür. Zengin olmak çok zor ya da iyi bir yere gelmiş insanlar için kim bilir oraya gelmek için kaç kişiyi ezip geçmiştir gibi konuşmaların yapıldığı kişilerle vakit geçiriyorsan sen de başarısız olmaya ve ekonomik sıkıntılar çekmek için güdülenmiş olursun. Bilinçaltın bu negatif düşüncelerle beslenir. Bu durumda hedeflerine ulaşmak ve başarıya adım atmakta zorlanırsın. Üstelik bu söylemlere kendini ne kadar maruz bırakırsan çevrene bu türden insanları daha fazla doldurmaya başlarsın. Bu kişiler de olduğun gibi kalmanı istediği için, yükselmeni istemediği için, değişmeni istemediği için ya da onlarla aynı yerde kalmanı istediği için kısır döngüye girmiş olursun. Bu yüzden herkesle vakit geçirme, çevrendeki herkesi dinleme. O insanlar başarısız oldukları için senin de başarısız olacağına inanıyorlar ve üstelik bunu sana da inandırmaya çalışıyorlar. Kendine güvenen, akıllı, kendini geliştiren ve olumlu düşünen insanlarla vakit geçirirsen sen de onlardan biri olursun. Ancak boşa vakit harcamaya meyilli veya negatif düşüncelere sahip insanlarla takılırsan senin de onlardan biri olma ihtimalin artar. Düşünce ve davranışlarını şekillendiren şeyler, çevrendeki insanlar, dinlediğin ve izlediğin içerikler, alışkanlıkların ve sürekli yaptığın eylemlerdir. Bu yüzden herkesle çok fazla vakit geçirme, hayallerini ve hedeflerini herkese açık bir şekilde paylaşma, amacını herkese söyleme. İyi giden şeyleri sosyal medyada ya da başka yerlerde herkesle açık bir şekilde paylaşma. Çünkü iyi giden şeyleri senin için mutlu olacak insanlarla paylaşmak istersin, öyle değil mi? Ve bu kimin senin tarafında olduğunu anlamanın bir yoludur. İyi giden şeyleri sadece senin için mutlu olacak insanlarla paylaşmak daha olumlu ve sağlıklı bir etki yaratır. Herkesle açık bir şekilde paylaştığında ise kıskançlık, haset ya da kötüleme gibi olumsuz düşüncelerle dolu insanlardan gelen negatif enerjiler iyi giden şeyleri olumsuz etkiler. Eğer çevrende ilerlemeni istemeyen, değişmeni istemeyen, başarısız olacağına, başarının zor olduğuna ya da zengin olmanın zor olduğuna inanan ve bunun gibi olumsuz düşüncelere sahip kişiler varsa, bu kişilerle olan etkileşimini minimuma indirmek ya da tamamen koparmak önemlidir. Çünkü onların negatif düşünceleri seni etkiler ve hedeflerine ulaşmana engel olur.
Böyle insanların zihnine girmelerine izin verme ve pozitif bir çevre oluşturma yoluna git. Hayatını değiştirmek istiyorsan çevrendeki insanları, izlediğin, dinlediğin ve yaptığın şeyleri dikkatli bir şekilde seçmelisin. Unutma ki etrafındaki insanlar senin olumlu ya da olumsuz yönlerini etkileme konusunda büyük rol oynar. Olumlu, motive edici ve ilham verici bir çevre, başarıya ulaşmak için seni güçlendirecek ve destekleyecektir. Belki de tam şu an hayatının en önemli kararını verme noktasındasın. Kendini olduğun yerde bırakıp bir gün daha mı harcayacaksın yoksa büyük bir adım atıp dönüşümün bir parçası mı olacaksın, karar ver. Hepimiz hayatımızda daha fazlasını arıyoruz. Ancak bazen ne yaparsak yapalım ya da neyi değiştirirsek değiştirelim bir adım öteye gidemiyoruz. Oysa gözden kaçırdığımız ve belki de tüm hayatımız için önemli olanı unutuyoruz. Hayatımızı şekillendiren dışarıdaki koşullar değil, çevremizdeki insanlardır. Çünkü video boyunca öğrendiğimiz üzere çevremizdeki insanlar düşüncelerimizi, hislerimizi, davranışlarımızı ve seçimlerimizi belirliyor. Eğer istediğin hayatı yaşamak istiyorsan çevrenden başlamak zorundasın. Şimdi düşün, hangi kişiler seni ileriye taşıyor, kimler seni yerinde saydırıyor? Sadece fiziksel çevrenden bahsetmiyorum, sosyal medyada takip ettiğin kişileri ve vakit ayırdığın her şeyi gözden geçir. Bunların hepsi senin hayatını şekillendiriyor. Eğer çevrendeki insanlar ve vakit ayırdığın şeyler seni ileriye taşımıyorsa artık bir şeyler değişmeli. Çevreni değiştirmek, hayatını değiştirmektir. Videoyu gerçekten faydalı bulduysan beğen ve düşüncelerini yoruma yaz. Bu tarzda daha fazla video yapmam için Düşünen İnsanx kanalına abone ol ve videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini aktif et. En önemlisi de videonun faydasının dokunacağını düşündüğün sevdiklerinle paylaş.